O da oldu değil mi? Sonunda evden kovuldun ha Mustafa Kaleli.
Şşş. Kim kovacak la beni yerden?
Ulan Mustafa Kaleli. Anca havasına. Sen daha dün o kütüğün üzerinde sabah etmedin mi? Sevdiğin kız cama çıkmadı. Şimdi de toptan sallamış seni işte da.
Tahir. Ama minarenin tepesinden sallandıracağım seni ya.
E sallarsın. Sallarsın da Asiye Reis seni niye salladı onu da bana. Niye bozuksunuz kaç gündür?
Bir yavru kedi eve almadım da ondan.
Niye almadın da? Anam kızar diye mi?
Ya Tahir sen onu bunu boş ver be. Sen de bakayım bana. Bu nazar bugün sağ sıkmış ha.
Kahraman nefes de tuttu merminin önüne atladı. Bak aklıma geldi delilendim yine.
Nefes bacımdan Allah razı olsun da. O nazarın benden çekeceği var.
O nazara fena gıcık oluyorum. Ama aynı işte sen de.
Neresi yani ben oğlum?
Ortaokulda kaportacı Haşim'in oğulları beni dövmüştü hatırladın mı?
Hatırladım. Sen yaşına boyuna bakmadan daha askerlik çağındaki 5 tane herifin içine dal. Kaburgalarını eline vermişlerdi senin ya.
Sen de sonra sanayiyi onların kaburgalarına geçirmiştin. Haşim çocuklarını o kaportaların altından topladı be.
Benim kardeşime dokunanı toprağın içine gömerim. Herkes bunu bilecek.
İşte o gün dedim. Ula Deli Tahir, sen bu Karadeniz'i de yaksan, abim varken sana bir şey olmaz.
Hayır. Sen yine de bana çok güvenme ha.
Yiğit kaybolduğunda
He. Yiğit kaybolduğunda
bütün jandarmayı köyü ayağa kaldırdın. Nefesi istemediğin halde. Bu mevzuların duyulmaması için o kadar uğraştığın halde. Çocuk kayboldu, sen hiç düşünmeden bütün köyü ayağa kaldırdın abi. İşte bu yüzden ben sana güvenirim abi.
Hayır. Bazen insan kendinden beklemediği şeyleri yapar ya oğlum.
Ulan Mustafa Kaleli. Ulan Mustafa Kaleli, iyi ki benim abimsin be.
Gel buraya. Kurban olurum ben sana.
Oh, abi. Abi yavaş da. Ula sana da hiç yüz vermeye gelmiyor ya.
Sus la, sus. Tahir, bir gün bunları düşündüğünde, yani bir gün olur ha bana kızacak olursan, şunu unutma oğlum. Derdin ne olursa olsun, benim senin için yapamayacağım sen yok. Hatırla bunu ya.
Aa, dert demişken, benim derdime bakıp ne büyük Allah'ım var demem lazım. Bilecek mi?
Ya nereye geleceğim ya?
Şükür namazı, şükür namazı. Beraber kılmaz mıyız?
Kılarız koçum. Kılarız.
Haydi.
Haydi. Namazı kılarız da şükür namazı mı olur, nedamet namazı mı? İşte onu bilmiyorum.